Evet arkadaşlar, sizden gelenlerin ikinci videosunu da çekelim. Şimdi VIX demiştik en son. VIX bir korku endeksi falan diyorlar ama aslında bir volatilite endeksidir arkadaşlar. Değişik değişik volatilite endeksleri vardır şeyde. Bakılan aslında S&P 500'ünkidir. Ama bakarsanız değişik değişik şeylerde volatilite endeksleri vardır. Piyasadaki oynaklığı ölçer arkadaşlar. Piyasadaki oynaklık fazla olduğunda hani korkunun fazla olduğunu, piyasadaki oynaklık az olduğunda korkunun, paniğin, telaşın az olduğu fikri üzerine kurulu bir endekstir. Ben bunu bir korku endeksinden ziyade fiyat hareketlerinin dönüş yaptığı yerlerde volatilite yüksek olur arkadaşlar. Yani hani baktığınız zaman diyelim işte bir dip oluşumu var bir senette ya da bir tavan oluşumu var. Bu tavan ve dip oluşumlarında volatilite yüksek olur. Fakat bunu şöyle değerlendirmemek lazım. En çok yapılan yanlışlardan biri budur. İşte burada mesela volatilite endeksi 34 iken mesela burada işte 19 dolar gibi düşünülüyor. Fakat buna bakmamak lazım arkadaşlar. Değişime bakmak lazım. Yani şurada yüzde kaçlık bir değişim var? %50'lik bir değişim var. Demek ki bu bölgede bir dip oluşumu ya da tavan oluşumu gözlemliyor olabiliriz. Tabii ki fiyat hareketine de bakmak lazım. Geçtiğimiz dönemde volatilite endeksi çok sert bir şekilde yükselmedi ya da düşmedi. Yani hani baktığınız zaman bir dip oluşumundan ya da tavan oluşumundan bahsetmek mümkün değil arkadaşlar. Burada şu şekil arka arkaya en az 2 tane ya da 3 tane birbiriyle benzer. Bakın burada 4 tane var. Burada 5 tane var. Birbiriyle benzer şeyler görmek lazım. Yani siz bu bir saatlik gerçi de bir günlüğü açalım biz. Günlükte de bakılır bu arkadaşlar. Daha doğrusu saatlikte bakılmaz yani. O açık kaldığı için biz baktık. Yani burada bakmanız gereken buradaki değişimdir arkadaşlar ve bunların birbiriyle tutarlı olmasıdır. Yani şuradaki volatilite düştükçe normal trendin akışı içinde gittiğini gösterir. Yatayda seyrettikçe gittiğini gösterir. Ama işte zamanında volatilite buradaymış dediğinizde bu büyük ihtimalle bir dip ya da şey oluşumunu gösterir. Fakat o günkü koşullarda gösterir arkadaşlar yani. Hani burada 86'ymış.
Ondan sonra burada 25'miş. O zaman sorun yok diyemezsiniz. Korku yok diyemezsiniz arkadaşlar. Bu sadece o dönemde daha fazla korku olduğunu, daha fazla panik olduğunu, bu dönemde daha az panik olduğunu gösterir. Yani sağlıklı bir şey de olduğunu ben düşünmüyorum. Bunu işte örnek gösterip altınla korele edenler var, şeyle korele edenler var, doların hareketleriyle korele edenler var. Doğru değil arkadaşlar yani. Hani bunda şu döneme bakabilirsiniz en fazla. Daha ilerisi daha gerisi birbiriyle bağlantılı işler değildir yani. Hani ya da bunun burada yukarı trend yapması ya da aşağı trend yapmasından bahsedemezsiniz. Sadece şuradaki değişimi gözlemlemeniz lazım. Yani burada birbiriyle uyumlu arka arkaya 4 tane, 5 tane, 6 tane kandil görürseniz o zaman piyasa ya dip yapıyordur ya tavan yapıyordur. Soru neydi? Soru VIX endeksi yükseliyor. İyiye işaret değil hocam. Yorumunuz nedir? İyiye işaret olup olmadığını bilemezsiniz arkadaşlar. Yani VIX endeksi belki taban yaptığı için de, yani taban oluşumu olduğu için de yukarı trend yapacağı zaman da burada VIX endeksi yükselir arkadaşlar. Onun örneğini nerede verebiliriz? Şu spike muhtemelen bir taban oluşumudur arkadaşlar. Bakın şu bölgede yaşanan hikaye. Bakalım tarihine 17 Mart, 12 Mart, 16 Mart 2020. Ondan sonra gelelim şuradan şeyi açalım. Dow Jones'u açalım. Ya da S&P'yi açalım biz S&P'ye baktığımız için. 2020, 2020, 2020, 16. Evet. Yani bakın burası, bir daha bakalım yanlış olmasın arkadaşlar. Yanlış bakmayalım. Ne zamanmış? Biraz zamanınızı aldım, kusura bakmayın. 19 Mart 2020. 19 Mart 2020. Bakalım neredeymiş? 26 Mart. Evet. Yani 25 Şubat, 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 Mart 19. Evet. Ya bakın burada mesela volatilite endeksinin en yüksek olduğu yerde, hani yükseliyor yorumunuz nedir demişsiniz ya. En yüksek olduğu yerde bir dip oluşumu var arkadaşlar. Ve buradan sonra yani burada kaçmış mesela S&P 2300'müş. 2300'den 4800'e rally yapmış.
Yani bu kötü bir şey olduğu anlamına gelmez. Yani VIX'in yükselmesi pozitif ya da negatif diye yorumlayamazsınız arkadaşlar. Tamam mı? Yani VIX'in yükselmesi sadece trend dönüşlerini size söyler. Aynı grafiği açsanız şurada bir trend dönüşü vardır. Ama yukarıdan aşağı döner ama aşağıdan yukarı döner. Şurayı açsanız aynı şekilde, burayı açsanız aynı şekilde. Bir de bunun önemli olan şeyi, yani baz aldığı şey de önemli. S&P 500'de çalışan altında çalışmaz arkadaşlar. O yüzden volatilite endeksini bu şekilde yorumlamak bence doğru değil. Yani yükseliyor, iyiye işaret değil demek doğru değil. Yükselmesi yeni bir rally'nin başladığına da işaret olabilir. Bir tavan oluşumunun gerçekleştiğine de işaret olabilir. Ve dönemsel olur. 30'larsa yani aynı şekilde cevabım. Pamel anlatmıştın ama yine de sormak istiyorum. Kar almak için belirli bir oran hedefliyor musun? Hayır. Trendi takip ediyoruz arkadaşlar. Trend ortalamaların altına geldiğinde ya da şurada mesela açalım herhangi bir şey. Çimsa diyelim. Trend herhangi bir şeyin altına geldiğinde, ortalamanın altına geldiğinde maldan çıkıyoruz. Yani şurada mesela bir katı trendten bahsedilebilir. Bu katı trendin altına vurduğu zaman bu maldan çıkıyoruz yani. Ondan sonra tekrar giriş yapacaksak giriş yaptığımız yeri piyasanın koşullarına göre bakıyoruz. Trend takibi yapıyoruz yani. Herhangi bir belirli oran yok. Fakat şu var arkadaşlar. Şimdi maliyetinize göre alsat yapıyorsanız o maliyetinizin şeyi de niteliği de önemli. Yani diyelim Çimsa için konuşuyorum. Ortalama 40 lira maliyetiniz varsa, tamam mı? Yani bu 80 liralara geldiğinde bir ana paranızı almak lazım arkadaşlar. Yani bence benim tahminim, daha doğrusu tahmin demeyelim de benim hareketim genelde bu yönde oluyor. Yani ikiye katladığında ana paramı çıkıyorum. İçerideki para, içerideki para kar. Ondan sonra bu senet 80 liradan 10 liraya düşse bana ne? Yani daha sağlıklı kararlar alabiliyorum o şekilde. Kalanla yoluma devam edeyim. Karımı alayım. Arkadaşlar kar böyle alınmaz. Yani %40 karımı alayım şeklinde olmaz. Kar alma şöyle çalışır. Kendinize kar alma bölgeleri belirlersiniz. Mesela diyelim şurası. Tamam mı? Bunlar hepsi birbiriyle şeydir. Eşit mesafede olur genelde ölçerseniz. Hatta bir tanesini ölçelim.
Getirelim, diğerine koyalım. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı eşit mesafededir. Yüzdesi değişir arkadaşlar. %11'e düşüyor bakın burada. Aşağıya indirdiğimde %13 iken yukarı indirdiğimde kaldırdığımda %11'e düşüyor. Buna dikkat edin. Bunu yukarı taşıdıkça yüzdeliği düşer arkadaşlar. Tamam mı? Bu kar alma bölgelerinde şunu yaparsınız. Mesela diyelim içeride 40 bin liralık malınız var. Bu fiyattan 38 liradan trendin başında girdiniz. İşte burada eklemelerinizi yaptınız. Eklemelerin bittiği yerden sonra kar almalarınızı yapacaksınız. Bu kar almalar da şöyle işler. Önce ana paranızın %20'sini çıkarsınız. İkinci kar almada %50'sini daha çıkarsınız. Üçüncü kar almada ana paranızın tamamını çıkarsınız arkadaşlar. Yani amaç kar almada amaç ana parayı boşaltmaktır. Öyle söyleyeyim size. Şey değildir. Fiyatın trendten normal şartlarda uzaklaşmadığı mesafelere bakarsınız. Yani en çok ne kadar uzaklaşmış mesela? Bugün uzaklaşmış trendten en fazla. Ne kadar uzaklaşmış? Bunu biraz daha tabii yukarı taşımamız gerekecek. Biraz sağa taşımamız gerekecek. Evet, şu galiba arkadaşlar. Buna daha dikkatli açabilirsiniz. %22 uzaklaşmış mesela trendten. Getirirsiniz buraya koyarsınız. %22'yi gördüğünüz yerde alırsınız karınızı. %22'nin üzerini gördüğünüz yerde. %14'ün üzerini gördüğünüz yerde alırsınız. Getirirsiniz. %13'ün üzerini gördüğünüz yerde alırsınız. Onlar da aşağı yukarı bizim size gösterdiğimiz bölgelere bakar. Yani trendten ilk defasında en çok uzaklaştığı yeri getirip trend çizgisine koyup kar alma bölgelerini belirleyebilirsiniz. Girişim anlamadım Volkan Bey, kusura bakmayın. Girişimcileri batırmış oldular. Neyden bahsediyorduk acaba? Batan bankalar. Ha, batan bankaların girişimcilerle alakası yok arkadaşlar. Batan bankalar yüksek montanlı Amerikan tahvilleri almak isteyen insanların yöneldiği bankalardı. Yalnız Credit Suisse böyle değil. Credit Suisse mesela 2020 yılında ve 2021 yılında iki tane çok çok büyük pozisyonda terse düştü arkadaşlar. Yani bu işte Amerikan bankaları var. Goldman Sachs, ondan sonra JP Morgan yatırım bankaları var yani. Investment Bank diye geçiyor bunlar. Bunlarla aşık atabilen Avrupa bankalarından bir tanesi Barclays, bir tanesi de Credit Suisse'ti. Özellikle gümüşte arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam Credit Suisse bir ayazda kalmıştı. Aynı şekilde 10 yıllık Amerikan tahvillerinde de bir ayazda kalmıştı. Bir de kara para getiriyorlar arkadaşlar Credit Suisse'e. Ondan da bir Amerikan hükümetinden darbe almıştı. Bunların üçünü üst üste koyduğunuzda Çok ciddi hasarlar aldı bu banka. Ondan sonra şeyini değiştirdiler, CEO'sunu değiştirdiler. Yönetim kurulunun bazı isimlerini değiştirdiler ve temiz bankacılık, yani clean banking dedikleri hikayeyi falan koydular. Bir de Basel 3 kriterleri var arkadaşlar. Bu Basel 3 kriterlerine de uygun bir banka olmadığı için yüksek miktarda, yüksek montanlı şey taşıdığı için bu bankada batmış oldu. Fakat girişim bankaları değil bunlar arkadaşlar. Tüpraş'a neler oluyor? Tüpraş'la ilgili daha önce bir yayın yapmıştık arkadaşlar. Demiştik ki orada Tüpraş'ın en büyük geliri motorin. Şuradan açalım Tüpraş'ı. Tüpraş'ın en büyük geliri motorin ve bu motorin şeyinde, motorin hikayesinde arkadaşlar kar farkı şey yapılmalı, takip edilmeli demiştik. O zaman yanlış hatırlamıyorsam şeydi, 480 liraydı. Yok. Daha pardon, doğru. Şurada yapmıştık o yorumu. O zaman 453 liraydı arkadaşlar senet. 453 lirayken demiştik ki burada yukarı hareket devam ederse işte bir tepe daha yapar, bir tepe daha yapar. Nereye gideceğini bilemezsiniz. Ama burada işte trend kırılıp omuz baş omuz yaparsa fiyatlamış anlamına gelir demiştik. Piyasada Tüpraş'la ilgili dolaşan söylenti fiyat olarak arkadaşlar 50 dolar, yani 50 dolar fiyatın görüleceği söyleniyor. Fakat şu anda tekniğine bakarsanız şuradan gelen yukarı trendin kırılmak üzere olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat bu tek başına bir şey ifade etmiyor. Çünkü bunun bir de aşağıdan gelen trendi var arkadaşlar. Yani bu aralığa gelmesi çok böyle paldır küldür değer kaybedeceği anlamına gelmiyor. Toparlayabilir. Yani yarın buradan kaldırabilirler. Çünkü bu özellikle endeks mühendisliği dediğimiz hikayede bizim endeksimizin düşüşünü tutmak için de kullanılan bir senet oldu. Bildiğim kadarıyla bazı yabancı yatırımcılar da buldu bu arkadaşlar. Tüpraş yani. Hem de iyi fiyatlardan buldu yani. Aşağı yukarı yanlış bilmiyorsam 22 dolar mı? 21 dolar. 21 dolarda kurumsal satışlar da oldu burada. Gibi gibi. Yani Tüpraş'ın şu anda şeyi yukarı yönlü trendi kırılmak üzere arkadaşlar. Fakat henüz kırıldığını konfirme edecek kandil bundan sonra gelecek olan kandildir. Şu dibin altında dip yapması lazım. Ondan sonra tekrar konuşuruz isterseniz.
Bununla ilgili yorum yaptık arkadaşlar. SVB ve diğer bankalar. Ya bunlar dediğim gibi şeyde sürekli faiz artışı, faiz artışı, faiz artışı. Şimdi normal yolla mevduat toplayan bankaları çok yormadı bu süreç. Fakat bunlar yüksek montanlı müşterilere çalışan bankalar onları yordu. Bu sistemik riski FED görmediği için bu bankalarda batmış oldu. Sisteme çok büyük etkisi olur mu? Olmaz arkadaşlar. Sadece Amerikan dolarının son 6 aydır yaptığı ralliyi bitirmiş oldu. Bunu cevapladık bir önceki videomuzda. Finnet benzeri mi? Arkadaşlar Finnet ne bilmiyorum. Ben Wall Street hangisini kastediyorsunuz acaba? Ben iki tane kullanıyorum şu anda. Bu bir tanesi şu infocu çocuğun sitesi. Neydi bu? FinTable. Bu FinTable güzeldir bence. Detaylı bir site. Yabancı olanda da şeyi kullanıyorum arkadaşlar. Wall Street, Simply Wall Street diye bir site kullanıyorum. Hani bu önemli değil. Yani bunu bütün bu hizmeti veren şeylerden satın alabilirsiniz. Önemli olan sizin herhangi bir tane şeyde, herhangi bir tane şirkette. Bu arada şu hesaplamalara hiçbir sitede güvenmeyin arkadaşlar. Tamam mı? Önemli olan sizin bunun şeylerini görebiliyor olmanız, datalarını görebiliyor olmanız. Bu dataları kendiniz yorumlamanız lazım. Fakat bu sitelerin yayınladığı işte ucuzmuş, pahalıymış, oymuş, buymuş, bunlara çok itimat etmenizi, tahminlerine çok itimat etmenizi ya da şurada gördüğünüz mesela burada ne diyor? Value dediği değeri, yani senedin değeri neredeyse birde arkadaşlar. Hani bu ne demek? Overprice, yani çok değerli, çok değerlenmiş, artık yukarı gitmeye yeri olmayan bir senet olduğu anlaşılıyor burada. Fakat bunlar tutmayabilir arkadaşlar yani. Genelde şu price to earning ratio versus peers dediği piyasadaki rekabetçilerine karşı PE'si, bunu değiştirebiliyorsunuz bu arada. Satış ve defter değeri de yapabiliyorsunuz. Genelde ve endüstrideki işte yeri, bu ikisi benim için önemlidir. Bu site verdiği için ben bunu buradan takip ediyorum. Fakat diğerine de şey yapabilirsiniz. Diğerlerine de gidebilirsiniz. Bu sitenin artı yönlerinden bir tanesi de iskontolu nakit akışı modeline göre fiyatını belirliyor arkadaşlar. Fakat burada da hatalar oluyor. Çünkü bu iskontolu nakit akışına göre modelleme yaparken Türk lirasındaki yüksek enflasyonu ve şirketin iş yapış biçimini, iş yapış modelini çok hesaba kattığı söylenemez. Onu söyleyeyim. Yani hani bu çok doğru hesaplamalar vermez bizim şeyimizde. Dolar olarak bakarsanız bunlar tutar. Yani bunu dolar hesabından yaparsanız tutar. Fakat Türk lirasında tutmayabilir arkadaşlar. Bu işte şeyleri de Price target dedikleri hikayeler de çok tutarlı şeyler değildir. Ama bilgi edinmek için, dataları görmek için iyidir. Yani hani şeylerini return on equity falan, return on asset, return on capital employed, bunları falan görebildiğiniz güzel şeylere 3 yıllık ortalamasıyla ya da işte geçen yıllık ortalamasıyla şirketin ya da endüstrideki ortalamaları falan görebildiğiniz güzel bir şeydir yani. Hani sitedir. Başka siteleri de tercih edebilirsiniz. Bu bildiğim kadarıyla pahalı, ucuz bir site değil yani. 15 bin lira mı ne bunun yıllığı? Bunların da sanırım aylığı 300 lira mı Pro'sunun? 500 lira mı? Bilmiyorum yani. Hani bu ikisi böyle benim kullandıklarım ama başka şeylerde kullanabilirsiniz yani. Sonuçta aynı. Hepsi. Bakalım kaç dakikamız kalmış, bitmiş. Neyse, daha sonra tekrar bir videoda çekeriz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Sizi de yordum, kusura bakmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.